Herkese merhabalar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemeği tarifim var. Beşamel soslu ıspanak tarifim. Tavamın içine çok az sıvı yağ gezdiriyorum. Bir adet orta boy soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarımı bir miktar kavurup üzerine yıkadığım, doğradığım ıspanaklarımı ilave edeceğim. Ispanak suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum arkadaşlar. Üzerine tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Ispanağımın kavrulması yeterli arkadaşlar. Şimdi beşamel sosuma geçiyorum. Tenceremin içine sıvı yağımı aldım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum.
Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Karıştırmayı bırakmıyorum arkadaşlar, topaklanır. Ve şimdi üzerine bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi yemeğimizi hazırlamaya. Ben küçük kare borcam kullanmak istiyorum. Borcamımızın altına sıvı yağ gezdirdim. Önce ıspanağımızı borcamın alt kısmına yayıyorum. Sıra geldi, sosumu üzerine gezdiriyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, yemeğimiz fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi üzeri çok güzel kızarmış. Gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi bıçak yardımıyla dilimlemeye geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmaya, kanalıma abone olmaya, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.